Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz şu an bütün dünyada gündem olan bir konu olacaktır. Bildiğiniz üzere yirmi beş Mayıs tarihinde George Floyd adındaki siyahi bir Amerikan vatandaşı maalesef polis tarafından öldürüldü. Ve bu olaya fazla detayla girmek istemiyorum, üzücü bir konu olduğu için. Fakat akabinde önce Amerika'da ve sonradan bütün dünyada e, tepkiler oluştu. Medya aracılığıyla e, ve fiziki açıdan protestolar mesela oldu. Ve toplum çok ciddi bir şekilde to- e, tepkisini koydu. Fakat e, yatırımcı perspektifini fazla göremedik. Yatırımcı bildiğiniz gibi ve daha önce bahsettiğimiz gibi e, işletmelerin, ekonominin ve böylece toplumun çok önemli fertleridir. Ve aslında onlar da bir bel kemik fonksiyonu e, görüyorlar. E, bu sebepten dolayı yatırımcıyı da e, bu nebze size anlatmak istedim. Bir yatırımcı bu gibi konulara nasıl bakar, e, önemser mi, umursar mı? Şimdi e, ilk önce anlamamız gereken şey şudur. Her yatırımcı aynı değildir. Siz de belki bir yatırımcısınızdır. Ben de bir yatırımcıyım. E, ve hepimiz farklıyız. İnsan olarak farklı olduğumuz gibi. E, ben mesela şahsen çok umursarım yaptığım yatırımı. Önce şirkete bakarım, hak ediyor mu ve ona göre yatırımımı yaparım. E, fakat her yatırımcı aynı değildir ibaresi madalyonun tam tersi için de geçerlidir. Maalesef bu gibi e, şekillerde bakmayan yatırımcı da vardır. Ve dolayısıyla e, sadece ve sadece karlılığına bakan yatırımcı da çoktur. Ve maalesef tarih tekerrür ediyor. Ve gördüğümüz şey şu ki çoğu yatırımcı sadece ve sadece karlılığına bakar. Mesela bu olay olduktan sonra, yani yirmi beş Mayıs tarihinden itibaren borsa tepki vermektense çok ciddi şekilde arttı ve nice borsa, Amerikan borsası, Almanya borsası, Şangay borsası, Türkiye borsası, yani rekor düzeylere e, az kalsın ulaşacak e, şekilde geldi. Fakat bakıyoruz içinde bulunduğumuz ortama. Sadece George Floyd hadisesi, yani siyah hayatlar önemlidir hadisesi değil, esasında içinde bulunduğumuz ekonomik durum da çok ciddi sıkıntılı. Yani virüsten ötürü. Anlattık bunu zaten önceki videolarda. E buna rağmen bu düzeylere ulaşması insanların, yani yatırımcıların e, George Floyd olayına değil de George Floyd olayıyla birlikte ortaya çıkan ekonomik göstergelere baktığı ve burada ekonominin ileride daha iyi bir şekilde olacağı, toparlanacağına baktığı ve bu gibi şeylerin George Floyd hadisesi, yani siyah hayatlar önemlidir hadisesinden daha önemli bulduğu kanaatine vararak e, yatırımını çekmektense ve tepki vermektense daha fazla yatırım yaptı ve borsalar çıkıyor oldu.
Bu sadece siyah hayatlar önemlidir konusunda değil. Bildiğiniz üzere bütün hayatlar önemlidir. Ve maalesef dünyanın birçok yerinde bu gibi e, ölümler, katliamlar, şiddetler e, vesaire oluyor. Bizi hüzün içerisinde bırakan hadiseler oluyor. Ama yine de e, yatırımcılar maalesef e, çoğu zaman karlılığı seçiyor. Şimdi bunu sadece ben demiyorum. Uluslararası medya da e, bu konuda benimle hemfikir ve ben onlarla hemfikirim. C N B C'de mesela Jim Cramer adında e, bir yorumcu e, şu ifadeleri kullandı. Finansal pazarlar, borsalar e, vicdansızdır. E, New York Times farklı yatırımcılara söz vererek, platform sunarak e, şu ifadeleri kullandı. E, finansal pazarlar ahlaka ilgisiz ve her zaman böyle oldular. E, nice şeyi finansal pazarlar, borsalar fiyatlarlar fakat ahlak bunlardan biri değil. Ve son olarak ahlak bulmak istiyorsak finansal pazarlar, borsalar bunun için doğru yerler değildir. Şimdi bunlar tabii ki üzücü konular fakat bunları bilmek gerekiyor. Ortalama yatırımcı ahlaka, doğruluğa, dürüstlüğe, etiğe bakmaz, karlılığına bakar. Fakat iki şey vardır ki bunları da bilmemiz gerekiyor gelecek açısından. E, Yatırımcı büyük bir ihtimalle gelecekte bu konuyu ve benzeri konuları umursayacaktır. Neden? İlk önce yani zaten sıkıntılı bir dönemden geçtiğimiz için bilhassa siyah hayatlar önemlidir konusu ve bununla birlikte oluşan protestolar ikinci bir dalga koronavirüsü riski ile bizi karşı karşıya bırakıyor. İnsanlar protesto yaparken bir arada bulunuyorlar ve bu salgını tekrar tetikleyebilir ve bununla birlikte tüketici güvenini bu protestolar, tepkiler negatif bir şekilde etkileyebilir. Ve dolayısıyla yatırımcılar tekrar aslında karlılıklarından ötürü e, korkabil, korkabilecekleri için yatırımlarını geri çekmek isteyebilirler. İkinci konu ise çok daha olumlu, çok daha pozitif bir konu. E, yeni nesil, e, ben mesela, belki de siz e, çok daha fazla sosyal sorumluluk, etik, adalete önem verdiği için yatırımlarında e, ve bu şekilde yatırımcı portföyü topluluğu da değiştiği için ileride ümit ediyoruz ki çok daha adaletli, çok daha sosyal sorumluluk çerçevesinde yatırımlar olacaktır ve bu gibi olaylara çok daha ciddi yatırımcı tepkisi de olacaktır ve dolayısıyla işletmeler de gerektiği gibi hareket ediyor olacaklardır. İlginiz için çok teşekkür ederim. Bugün bu konu hakkında bu kadar demek istiyorum.
Önümüzdeki günlerde tekrar gündeme ve işletmeye farklı açılardan değiniyor olacağız. Lütfen takipte kalın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Abone olmayı da unutmayınız ki bir sonraki videolardan da haberdar olasınız. Ee, ileride lütfen benzeri videolarda tekrar beraber olalım. Ve eğer yatırımcıysanız lütfen ve lütfen siz vicdanlı, etik çerçevesinde, sosyal sorumluluk çerçevesinde yatırımlarınızı yapınız. Sağlıklı kalın, iyi günler.